Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Hande Erçel yeni dizisi Bambaşka Biri ile sosyal medyada etkisi altına aldı. Hande Erçel ve Burak Deniz ikilisinin başrollerinde yer aldığı Bambaşka Birisi dizisi sosyal medyada çok etkili bir başlangıç yapması dikkatlerden kaçmadı. Xüsusilə də Handel Erçelin yenidən televizyon dizisində görən hayranları sosial mediada adətən dalğalandırdı. Bilinəcə paylaşım yapan Erçelin həm yerli həm də yabancı hayranları böyük dəstək verdi. Bambaşqa bir isimli yeni diz projesi Pazar tfəzi günləri alternativ yapımlardan birisi olaraq önə çıxır. Burak Deniz'in Türkiye'nin en ünlü haber stikerlerinden Kenan Öztürk karakterinde hayat verdiği dizi farklı hikayesiyle öne çıktı. Hande Erçel ise Savcı Leyla karakterinin izleyiciler tarafından çok beğenildiği söylemek lazım. up again i got tired eyes need a cup of blend that's right in the am that's my only friend no light just the sun coming up on the horizon